Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2002 model Honda Jazz. Honda Jazz aracımıza Android Multimedya uyguladık arkadaşlar. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız 2 RAM 32 GB hafızaya sahip. Kısa menümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Mesela buradan isterseniz direkt navigasyona girebiliyorsunuz. Saygıç navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere götürüyor bizi arkadaşlar. Çıkış için <clears throat> tekrar buradan geri tuşuna bastığınız zaman direkt çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde radyomuz gene aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şuradan radyoyu açalım, pardon. Buradan istediğimiz herhangi bir frekansı açıp izleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan çoklu menümüze geçiyoruz. Çoklu menümüzde cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Play'den uygulama indirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir video açalım. Aynı şekilde gece görüşlü geri kameramız ve aracımızın tüm konfigürasyon özellikleri çalışıyor arkadaşlar. Buradan aynı şekilde geri çıkabiliyoruz. Dediğim gibi buradan YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. Mesela Canlı TV programını indirdik. Canlı TV izleyebilirsiniz arkadaşlar. Menümüz bu şekilde. Aracımızın tüm konfigürasyon özellikleri aktif. Birlik Oto kalitesinde uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.